Kafa domuz işte.
Telsiz var mı?
Yok şu an ilk gün yok. İki ışık, bir kürek, bir kürek benim.
Ömer çekme Ömer. Bütün map'i çek.
Şimdi ben abimi duyuyorum. Ben
Beni oyundan mutele, oyundan mutele.
Yok yok. Seni oyundan mı muteliyim? Tavla King'tir galiba.
Dur oğlum nereye gidiyorsun?
Ben ilerliyorum ama. Ne lan? Oğlum ölürüm lan ben buradan.
Atlayacaksın oraya.
Aa sol. Sol boş.
Bir şey var galiba bu kapıda.
Mayın var.
Buna basmayın şuna.
Buna basmayın tamam. Efe dikkat et.
Ben önümü görmüyorum ki. Aa, <laughs> sen de mi öldün?
Anıl yavaş oğlum.
Aa. <laughs> Aa, ben bir şeye basmadan konuşuluyormuş.
Lan Allah ne oldu?
Öldü. Ben ağlamamış tamam mı?
Anıl. Beyler hızlı olmamız lazım bu arada, haberiniz olsun.
El feneri falan var mı şu an? Bekliyoruz mu?
Bir tek bende.
Tamam.
Yürü yürü go.
Hoppa. Aç aç. Aç. Boşluk, hiçbir şey yok. Ne oluyor lan? Çıka çıka falan diyor bir şey. Hoppa, onu denemesem mi ben?
Anıl nerede?
O düştü.
Aman koyayım. Buranın yarısı dolmuştur. Aynen öyle. Atla aşağı aşağı ölmezsin de direkt. Şimdi şuradan geçerken biraz batacağız. Aynı böyle olduğu gibi. Bırak kanka tamam. Let's go Ömer.
Aa, yankı yapıyor lan ses.
Aha Efe. Allah girdi
Tamam, bir tane daha bulalım, bekle.
Efe onu bıraktım içeri. Efe neredesin?
Tamam, ben alt kata indim.
Anıl düştü, ben gelme dedim Anıl'a, zıplama dedim, zıpladı. Lan!
Aa lan.
Lan! Ya geri zekalılar ya.
Lan! Lan! Lan Anıl!
Lan oğlum beni takip ediyor. Ananı satayım.
Neredesiniz lan?
Motoru da al, motoru da al Efe, motoru da al.
Aldım.
Let's go, çıkıyoruz.
Siz niye şartelleri kapat?
Oğlum sen kapattın amına koyayım.
Hayır, ben önümü göremiyordum ki tek başıma.
Buradan gel.
Ses geldi, kaçtım geri.
Ben dedim.
Lan!
Ne yapalım, aynı da moruk.
Duyuyorsunuz mu?
İyi, güzel.
Duyuyorum. Aa.
Sen normal duyman, yanımdasın. Oğlum beni tek
Tamam
Anıl kanka bok var sende.
bıraktınız. Ayak sesleri vardı.
Ne vardı sana?
Haydi görüşürüz oğlum.
Blob blob.
Hissettim
Hadi
Bu slime.
Ömer.
güle güle.
Hissettim, gördün mü? Çıkışı hissettim ama.
Oğlum çıkışı hissettiniz de ben tek başıma karanlıkta yürüdüm bir saat.
Vallahi adam çıkışı hissetti.
O.
Allah belanı.
Oğlum abin salaha gitti nükleer reaktörü söktü. Bak elinde görüyor musun? Uranyumu söktü.
Hayır. Hop benim el doldu ya. Bu ne amına.
Doldu mu?
Ver ben onu çıkışa götüreyim.
Tamam ben ölmüşümdür gelmezsem.
Anıl gel.
Ben de geliyorum oğlum.
Allah.
Oğlum beni çıkıyor bırak. Atla atla atla.
<laughs> Bak nasıl, bak bak nasıl kaçıyor bak.
Oğlum. Oğlum niye gidiyorsun? Bir ton eşya var. Ha, kapıda
Bari huzur ver rüyalarımda. Bir şey konuşuyor bunda.
Ben motoru geri aldım. Motoru geri aldım. Bir tane daha motor aldım.
Ananız.
Anıl Efe öldü mü?
Ömer Efe
Orada bir tane daha taret var solunda.
Tamam.
Efe neredesin?
Orada bir tane.
Tamam. Efe neredesin?
Sağında da bir tane daha var.
Tamam.
Devam et, devam et, devam et. Efe devam et. Sol. Dikkat lütfen. Zıpla. Karşıya zıpla. İki tane.
Al loot'u. Loot var. Bırak anahtarı loot'u al.
Senin orada demin senin dolandığın yerde şey de var.
sağ tık yaparak Efe etrafı tarayabilirsin.
Ömer kanka Anıl'la konuşmak için tersi kullanma.
Tamam. Özür dilerim.
Nerede?
Efendim?
Karşıya zıpla, karşıda iki tane loot var. Göreceksin orada.
Blob.
Bu arada az önce geldiğin yerde yaratık var Efe.
Blob.
Haberin olsun.
Sus orospu.
Şu an bir şey olur mu?
Al fire exit al.
Ömer Blob size doğru geliyor. Tamam çıktık, sıkıntı yok.
Çıktık.
Aşağı yedi.
Gidiyor.
Ha tamam. Tamam Anıl atıyorum yere, al bunu.
Kanka sözel bölüm okuyorsun herhalde.
Al al al. Evet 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 evet.
Aldım tamam. Aldım.
Anıl.
Hop.
Abim artık telsizi alamıyor.
Bekleyin azıcık.
Dodge'layabilir miyim ben onu? Ona göre dalacağım.
Kanka Efe içeri girdiğin gibi sola koş. Merdiven gördüğün zaman yukarı çık. Koş sola. Orada yol. Bak merdivenin aşağısında loot var.
Efe şey yaptım Efe.
Yukarı gelir mi? Tamam, loot'u gördüm.
Merdivenin aşağısında loot var, aldın onu.
Yaratık şu an giriş kısmında. Giriş kısmında şu an, sen oradan uzaklaş.
Tamam oğlum ben şey yaptım, onu dikkatini çekiyorum Efe.
Geliyor sana, geliyor sana, evet sana geliyor.
Allah!
Tamam gel geri gel, yapacak bir şey yok, çıkacağız yürü.
Bak şimdi çak çak bunu.
Oy.
İzle. <laughs> Çak çak buna dedim, tek yedin lan.
Ömer.
Buraya dolaşalım biraz. Aa kapı var lan. Oha.
Bak gel. Orası değil.
Ananı satayım.
Kanka bundan bir şey çıkacak da ne olduğunu bilmiyoruz da. Don't tell yazıyor üstünde. Bir şey yapamıyoruz istersen şu an buna.
Ben bunun hikayesi...
Düş aşağıya.
Anıl işte oğlum, kim düşecek parkurda?
Yok oğlum, Anıl burada ya.
Ya salak orospu çocuğu Selman ya. Anıl sen bitir öndeki.